Efendim bugün e, bir karne gününde daha birlikteyiz. Eyüp'ten Karaköy'e doğru bir motorun içinde çekim yapıyoruz. Bu sefer dışarı açılalım dedik. E, sonuçta öykü tabii e, esnek bir olay, öykü yazmak. Her daim yazı evinde olacak diye bir şey yok. Tabii defterimizi alıp e, dağlara bayırlara gidebiliriz, vapurlara binebiliriz. Ha, vapur demişken tabii Sait Faik'i e, ben çok anıyorum. E, ne de olsa Burgazada'ya vapurla gidip gelir. E, öyle çok öy- vapurlu öyküleri vardır Sait Faik'in. Ha, tekrar karne gününe dönelim. Karne günü demiştik. Öykünün karnesi olmaz efendim. Yok, öyle bir şey yok. Öykü yazılır. İyi de olabilir, kötü de olabilir. Kimine göre iyi olur, kimine göre kötü olur. Yani bu öykü üç olmuş, bu öykü beş olmuş, bu öykü sınıfta kalmış. Olmaz. Ol, ol, oldu diyenler de olabilir. Tamam beğenmedik ama sen beğenmezsin de efendim başkası beğenir. Yani bir eleştirmenin bu öykü sınıfta kalmış, bu öykü geçmiş, bu öykü bütünlemeye kalmış. Öyle laflar olmaz tabii. Çünkü eleştirmen kimdir? O da bir Allah'ın kuludur, bir insan yavrusudur o da sonuçta. Onu da biri büyütmüştür. Ha ne farkı vardır? Medyaya yakındır. Onun dediğini insanlar dinliyorlardır, okuyorlardır. Yoksa ben de eleştirmen olurum değil mi efendim? Yani ben medyaya yakın olsam ben de çok güzel eleştirmen olurum. Çok güzel ahkam keserim. Ama şimdi karne günüyle ne alakası var derseniz çocuklarımıza kızmayalım. Yani çocuklarımız da e, üç almış, beş almış bunlar önemli değil. İnsan olmak önemli. İyi iş çıkarmak önemli. Okula bir kere bu öğrenci gitmiş mi? Gitmiş. Efendim otobüse inmiş binmiş. Sabahın köründe kalkmış. Öğretmenlerin itelemesine, kakasına olmasına maruz kalmış. Yani az şeyler değil bunlar. Arkadaşlarıyla yarışlara girmiş. Senin ayakkabın güzel, benimki güzel değil. İşte karne burada. İnsanlık var. Yani insanlıktan geçmiş. Tamam o zaman. Öykü de böyle bir şey. Yazmış, iki sayfa yazmış, üç sayfa yazmış arkadaş. Düşünmüş, ne yazacağım diye toparlamış. Neyse tekrar Sait Faik'e dönersek şöyle bir anım var. Vapura binmişim ben, Burgazada'ya gidiyorum. Yanıma tesadüfe bakın ki Sait Faik'in arka komşusu oturdu. Dedi ki ben Sait Faik'in dedi şeyini bilirim dedi. Abimiz de o bizim dedi. Bir köpeği varmış bunun, Karam diye. O kadar akıllıymış ki. Şimdi öykücü tabii zıpır olmak zorunda. Romancı gibi değil. Kendine çeki düzen vermek zorunda değil. Öykücü yaratıcı olur, zıpır olur. Köpeğe öğretmiş bu. Deniz kenarından diyormuş ki Kara, mayomu unuttum, git evladım mayomu getir diyormuş. Sonra kitabımı unuttum, git evladım kitabımı getir diyormuş. Hatta neredeyse yani mesela diyormuş ki bana mutlak peşindeyi getir evladım diyormuş. Bana dirilişi getir. Şimdi köpek Allah'ın işine bak sen, köpek nereden biliyorsa kapıyormuş, dirilişi getiriyormuş ya. Kapıyormuş, şiir kitabını alıp geliyormuş. Böyle anlattı, ben de size böyle anlatıyorum. Doğrudur, eminim yapmıştır. Sait Faik yapar yani, eğitmiş köpeği. Havlusunu alıp geliyormuş. Turuncu havlu değil evladım diyormuş, git yeşilini al gel diyormuş. Böyle de bir anım var vapurlarla ilgili. Evet, tekrar karne gününe geçelim. Hayatın karnesi olmaz. Hayat yaşarsın, yazarsın.
Sağlıklıysan gününü iyi geçirirsin. Bu işte en güzel beştir hepimiz için diyorum. Çocuklarınıza kızmayın diyerek olayı kapatıyorum.